Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın onuncu bölgesinde Gudrunstrasse yüz altmış dokuz numarada Digital Mobile'e bağlı Dry Shop'tayız. Yanımızda yine Ramazan Bey var. Çekilişimizi yapmadan önce hemen Ramazan Bey, geçtiğimiz hafta ve iki haftadır daha doğrusu sigortalar hakkında e, uyarılar yapıyorduk. Büyük bir tepki gördü. Neler söyleyeceğiz? Yine tekrarlayalım bu uyarımızı.
Ahmet Bey, öncelikle ben size teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla iki haftadır yapmış olduğumuz bu uyarılar inanın çok büyük bir ilgi gördük. Ee, artık yeni gelen vatandaşlarımız bilinçli bir şekilde biz unutmuş olsak bile e, ben telefonumu sigorta yaptırmak istiyorum diye e, gelen vatandaşlarımız var. Bu çok güzel bir şey. Çünkü inanın sizin de bahsettiğiniz gibi en ufak kırılmalar, çatlamalar, artı bunun yanındaki onu da bırakın kaybolmalar, çalıntılar, bu gibi halleri de sigorta karşılıyor, yüzde yetmişine kadar ücretini iade ediyor. O yüzden çok önemli bir şey. Ve e, üretici firma inanın garanti kapsamına almakta bunları e, çok zorlanıyoruz. Kesinlikle en ufak bir kırık, çatlak, bir nemlenme bir şey olduğu zaman bunları garanti kapsamına aldıramıyoruz. O yüzden mutlaka ki mutlaka ki sigorta yaptırmalarında yarar var. dört euro çok bir ücret değil. Aylık dört euro üç aydan üç aya kesiliyor. Önemli, ben tekrar vatandaşlarımdan rica ediyorum, sigortalarını telefonlarına yaptırsınlar.
Hemen çekilişimizi yapalım. Sedat Dağdelen beşinci Viyana'dan birinci altın talihlimiz, hayırlı uğurlu olsun.
Saliha Kaya Makek. Makek'ten hayırlı olsun diyoruz. yirmi iki doksan üç Makek.
Mulla Reyhan on yedinci Viyana'dan bizim kuyumcu arkadaşımız. On, on, on altıncı Viyana'dan alışveriş yapmışlar. Mulla Reyhan e, kuyumcu arkadaşımız da Thalia Strasse'de, buradan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Son kısa mesajımız ne olur?
Ahmet Bey, ben e, müşterilerimizin geçen hafta tekrar uyarısını yaptım. Faturalarına özellikle son ayda dikkat etsinler. Ekstra çünkü e, bilin, bilinmeyen numaralardan mesajlar geliyor. Bu mesajlar ücrete tabi, Mehrwertdienst numaralar ve bunları bir an önce faturalarını kontrol ederek eğer ekstra ücretlendirmeler varsa bize gelerek shop'ta bunları kapattırmalarını rica ediyoruz. Mutlaka ki mutlaka her ay faturalarını kontrol etsinler. Ben bütün vatandaşlarımıza güzel ve e, hayırlı bir pazar günü geçirmeleri diliyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Altın kazanan izleyicilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.